ELAZIĞ'IN YÖRESEL LEZZETİ SIRIN İÇİN COĞRAFİ İŞARETLİ ÜRÜNLER KOMİSYONU TARAFINDAN YAPILAN HAZIRLIKLAR TAMAMLANDI. Çalışmalarla birlikte sırının tescili için süreç başlamış oldu. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası bünyesinde 2021 yılında kuruluşu gerçekleştirilen Coğrafi İşaretli Ürünler Çalışma Komisyonu tarafından hazırlıkları tamamlanarak 2022 yılı başında Türk Patent ve Marka Kurumu'na coğrafi işaret alınması için müracaatı yapılan Elazığ sırını için süreç başladı. Türk Patent ve Marka Kurumu'nun 1 Aralık 2022 tarih ve 138 sayılı bülteninin 35. sayfasında Elazığ sırın yemeğinin tescil sürecinin başlatıldığı ve bu tarih itibariyle 3. ay sonunda ürünün coğrafi tescil belgesinin verileceği duyuruldu. Sırının tescil sürecinin başlamasıyla birlikte başvurusu yapılmış olan TPMK bülteninde yayınlanması beklenen diğer ürünlerin ise Elazığ taş ekmeği, keban biberi, Elazığ tahannebi üzümü olduğu öğrenildi. Yine komisyon tarafından başvurusu yapılan ve 2022 yılında Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından marka tescili onaylanan Elazığ Ata Oğuz Yemekleri çatısı altında da Elazığ'ın tarihi süreçten beri geleneksel mutfağının baş yemekleri olan 23 ayrı yemeğinde tescili için çalışma başlatılmıştı. Bu çalışma kapsamında taş ekmeği sırının tamamlandığı öğrenilmiş oldu.